Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya ilk gol geldi. Maç başında kavga çıktı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kafayla şut çıkardı. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Topu kendi direğine çarptırıyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Durum bir bir. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Top kendi ağlarında. Rakibinin altından gol! Gol geldi. Gol! Çekişme had safhada. Skor üç üç. Yerden yuvarladı. Top direğe çarptı. Tehlikeli ataklara karşı top ağlarla buluştu. Süper güçler hala var. Bu kez kafayla gol geldi. Rakibi yerden atmaya zorluyor. Ağları deldi. İş çığırından çıktı. Rakibini bayılttı. Topu sürerek oyun kuruyor. Topu doksana astı. Yerden bir şut. O nasıl bir şut? Maçı yarıladık. Beraberlik golü her an gelebilir. Top geçip ve gol! İyi vurdu. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. İşte bu kadar. Alta doğru vurdu. Fileleri havalandırdı. Fark çok değil. Rakip hala kafayla attı. Gol, gol kafayla. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. İyi vurursa gol olur. Direkt. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Oradan golü var. Süper güçler son büyük kaleyle bomba kullan. Süper güçlerin savaşı, çift çift gol kullanıldı. Havada büyük kafaya karşı kaleyi küçülttü. Maç bitmek üzere. Beraberlik bozulmadı. Bu şut gol olmalıydı. İyi kurtardı. Yerden gol arıyor. Bu maç hakem maçı bitirdi. Yenen çıkmadı ve iki oyuncu da birer puanı kaptı.